Merhaba çocuklar. Sizinle şimdi bir gölge deneyi yapacağız. Bu konuyu siz zaten çok biliyorsunuz ve çok hoşunuza giden bir konu. Bildiğiniz gibi duvara ışık tuttuğumuzda önüne bir nesne geçmesi gerekiyor ki, gerekiyor ki gölgesi çıksın. Yalnız gölgesi çıkmayan bir şey var. O da ateş. Şimdi bakın, elimde bir tane mum var ve mumu duvara doğru tuttuğum zaman sadece mumun gölgesini görüyoruz. Siz de görebiliyor musunuz? Ama mumu üflediğimde, yani ateş olmadığında yine aynı görüntüyü göreceğiz. Sadece duvarda mumun yansımasını görüyoruz. Ateşi göremiyoruz. Çünkü ateş saydam bir madde olduğu için duvara izi çıkmıyor. Şimdi bir de mumu söndürerek bakalım. Bakın, ateş varken de aynı görüntüyü görüyorduk. Ateş yokken de. Siz de bunu evinizde büyüklerle beraber deneyebilirsiniz. Hoşça kalın.